Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda mid'de Vayne oynuyoruz ama sezon on altının en tek atanlı build'i ile oynayacağız. Biliyorsunuz ki oyuna yeni itemler falan filan geldi. Bir de Can Biçen'in eski pasifini geri getirdiler. Yani Q attıktan sonra ekstra hasar vuracağız. Bir de ulti Q attığımızda düşünün, full kritikle full cana yakın hasar atıyoruz direkt. Yani tek vuruşta adamı siliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şöyle adamın üzerine bir koşabilir miyim? Tamam kankam. Katarina main otuz bir kardeşim. Bir tane daha koydum sana. Gel gel buraya gel. Gel gel buraya gel. Bir tane daha koydum sana. Karasat'ı aldım. Şuradasın. Tamam, öldün öldün. Öldün. Boşuna kaçma bence. Bariyeri de basmayacağım. Tamamdır. Direkt şuradan bir lane'imizi itelim abi. Oyuna çok güzel başladık çünkü. Hemen base'imizi koyabiliriz. Base'imize geldik. Şuradan pırıltıyı aldım abi. Bizim Zeke bir şeyler çekiyorlar orada. Bizimki baitlerse bu arada burayı kesebiliriz. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha harbiden baitliyor lan. Geldim geldim geldim. Ölme ölme Karabaş. Şunu sabitledim kankam. Sen kaç sen kaç sen kaç. Ne olur kaç. Kestim bunu. Tamam çok iyi. Bunun da karasatı parlayacak şimdi. Parladı. Şöyle de bir tane Q attım. Onu da aldım. Adamın dibisin Zek. Şimdi base'imizden pırıltı aldık bildiğiniz üzere. Pırıltının olayını da şöyle söylemem gerekirse adama normal vurduğumuzdaki ve Q'la vurduğumuzdaki hasara bir bakın. Bir de Q attıktan sonra zaten ekstra fiziksel hasar da atıyoruz. Pırıltıdan da ekstra hasar gelecek bize. Bak şimdi bir tane vurdum. Kaç vurdum? yetmiş bir değil mi? Şimdi gel buraya. Q'la vuracağım bir de. Bak şimdi yüz doksan bir gördünüz mü abi? Üzerine bir de gerçek hasar da eklendi zaten. yüz doksan bir nerede? yetmiş nerede? Bir de oradan düşünün. Şimdi pırıltıyı kullanarak adamı fenasal bir şekilde keseceğiz. Zaten ultimiz de saldırı gücü veriyor bize. Gel kankam buraya. Bir tane Q koyayım sana şöyle. Hop koydum Q'yu. Bence bu jungle bekliyor ya. Yoksa açılırdı. Bir tane daha koydum. yüz seksen iki. Kara hasatı şimdiden parlamaya başladı. Bak iki tane Q koydum sadece. Üçüncü Q'yu koysam kara hasat gelecek. Aha aşağıdan voley geliyor. Yardım edin, yardım edin. Aha Zek de geldi. Çok iyi. Ultim var. Ultim var. Ultimi bilerek basmadım ama yakalarız gibi ya onu bence. E'sine kaç saniye? beş saniye olur. Adamın da Q'su geldi muhtemelen ama. Aha arkasında da Ahri vardır onun. Bir tane vurdum. Gel buraya. Hop. Ultiyi açsam şöyle bir tane koysam. Bir tane daha koysam öldün. Sen de gelir misin lan? Onu da kesip öldük mü ya? Gel gel. Bak bir canım var lan, gelsene öldürmeye. Neyse abi adam gelmiyor, okey. Beyler bayanlar, burada videoyu iki saniyeliğine bölüyorum abi. on kişiden dokuzu videoya like atmadan videodan çıkıyormuş. Şu an ekrana gelen grafikte de abone olmadığınız gözüküyor zaten. Yemek yiyenlere de şimdiden afiyet olsun diyorum. Siz o işi hallederken şu adama bir aksiyon çekebiliriz. Gel kankam biraz üstüme. Pırıltı aldıktan sonra yapmanız gereken Q'ya vermek abi sadece. Şöyle bir tane vurdum mesela, bak bak iki yüz otuza çıktı hasar. Bir daha vurayım. Tamam. Oo. Okey. Bana fark etmez. Ultim geldi bu arada, öldü. Hatta Q flash düz mü yapsam lan? Bak bak beyler, iyi izleyin. Q'yu öylesine attım. Ha.
Adam seviye atladı. Ulti Q düz atsam ölür mü lan? Hop şöyle vurdum. Ananı avradını harbiden öldü. <laughs> Oğlum kuleye öldüm de. Adamın öleceğini düşünmemiştim. İyi oldu. Pırıltı işe yaradı burada. Adam muhtemelen bu hasarla şaşırdı. Karşıdaki Caitlyn de biraz öne geçmiş ama ileriki oyun muhtemelen Caitlyn'e iki tane falan vuracağım ulti açtıktan sonra. Üçüncü vuruşu gerçek hasarla beraber atıp deneyeceğim. Bakalım Q kaç vuracak. Abi gel biraz. Bir tane vurayım şöyle. Aha bak bak beyler beyler iyi izleyin. Hop. Oğlum karansat parladı. Şimdi ulti açıp üçüncü vuruşu atsam ölecek. Yukarıda voli var gördüm. Aha. Tamam bilerek yedim. Sıkıntı yok. Arkada Zeki gördüm zaten. Tamam çok iyi. Burayı muhtemelen keseriz ya. Ultisi W'su falan var ama. Aa öldün öldün. Çok iyi. Sen de gel buraya. Bir tane vurdum. Q bir daha geliyor beyler. Q bir daha geldi. Of. Onu da kestik. Çok iyi. Zac arkamızda diye iyice baitlemek istedim. Zaten kesebileceğime de inanıyordum. Q'ya bir daha verdik şöyle. Buradan barikatımızı da aldık abi. Ben buradan Allah'a emanet base'e giderim. Can biçenimiz bittiğine göre abi yapmamız gereken belli. Üzerine bir tane fırtına biçen çekeceğim. Sonra ebediyi de alacağım. Hepsinden full kritik geliyor. Ulti açtığımda A D zaten alıyorum. W'nun üçüncü vuruşu gerçek hasar vurduruyor. Artı Q'yu bastıktan sonra can biçenden de hasar alıyorum zaten. Şuradan bir bota gidebilirim aslında. Botta bir şeyler çıkmış. Caitlyn'de gold var mı? Gold var harbiden. Geliyor. Morgana orada. Gördüm Morgana'yı ben. Sıkıntı yok. Oo, Caitlyn harbi iyi vuruyor da. Ben keserim ki bunu. Geliyorum. Hop şöyle vurdum. Hop seni de ittim şuraya. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Of gold var üzerinde, onu alayım. Alamadık lan. Şunu alayım o zaman. Eyvallah. Oğlum o ne lan? Yukarıdan ayı geliyor. Eyvallah. Bir tane daha Q koydum, o da öldü. Çok iyi. Sen de gel, sen de gel. Bu arada kill aldığımız için ultimizin süresi uzuyor. Mastery gibi düşünebilirsiniz. Ultimiz açıkken de zaten fazladan A D alıyoruz söylediğim gibi. Voli buraya gelebilir. Aslında Zac de baksa buraya, Voli'yi geldiğinde kesebiliriz. Ha. Adam redine bakmaya buraya gelir. Aha bu redine gelmiyorsa o zaman buradan bot yapabiliriz lan. Şuradan bombayla zıplayayım abi. Bunlar açıldı mı? Açıldı. Harbi açıldı. Bak bak bak. Caitlyn'i tutun. Aynen çok iyi. Şuna bir daha koydum. Oğlum hop duvara sapladım, öldün. Şunun kara hasatla öldürmek istiyorum ya. Bir tane vurdum. Oo ölüyorum beyler beyler. Ölüyorum, bir şey yapın. Of. Kara hasatı beklerken ölüyorduk harbi. Voli tekrar buraya mı gelecek? Ya İçime doğdu. Bak hiçbir yerde tutam yok. Kill gördükçe koşuyor adam, oradan anladım. Şurada kule altında enayi gibi bir base atayım da geldiğinde keserim.
Gecenin kanatlarında.
Oğlum ben başka bir tarafa bakıyordum. Adam bizi kesmiş lan. Bak şimdi bu canla onu kesiyorum abi. Like atmayanlar videoya like atıyor. Bak şimdi iyi izleyin.
Hop şöyle attım bunu. Bir tane attım. Bir tane vurdum. Hop öldün kankam benim. Ekranın öbür ucuna da baksam yine yakandayım. Adama şöyle yazayım da. Ölüm senin içindeyken sen neyin peşindesin lan? Özlü sözler nokta com. Canımı doldurdum da botta ne oluyor lan? Botta üç kill var diye gördüm ben. birle olmaz. Bana üç lazım. Voli arkaya doğru gidiyor. Aha. Voli'ye Q düz atsam ölür lan. Aha bir tane vurdum. Aha. Oğlum Kara Hasat'la beraber fena patlıyor. Daha bunlar hiçbir şey abi. Üçüncü item ebediyi aldıktan sonraki hasarı izleyin sadece. Ahri az önce ultisini kullanmıştı aslında. Şöyle dümdüz koşsam üstüne. Öpücüğü yemezsek ben... Oha vurduğum damage'a bak. Oha adam öldü lan. İki tane düz attım. Bir tane Q attım. Bir tane düz attım. Öldü lan adam. Daha ikinci itemi almadım. El insaf. Bu hasar ne? Botta Caitlyn seriye bağlıyor. Oraya bir daha bir bakma şansımız olabilir. Aha aşağıdan Zac geliyor. Güzel. Bir tane vurdum kankam. Aha öldü. Oğlum bu ne lan? <laughs> Adam zaten muhtemelen şok olmuştur şu an. Ben bile beklemiyordum bu kadar hasar. Neler oluyor hayatta? Kahvaltıda voley olsa olsa, sabah uyku uyanınca her şey Malphite olsa ölüyorum. Onun nesi? Oğlum onu da kes. Çabuk kes ama onu. <laughs> Adamsın. Vur ona. Oğlum Zac çok güzel çaldı iblisin çocuğu. Mid'de yine Ahri'miz var bu arada. Ulti açıp bir hasar denemesi yapmak istiyorum özellikle. Bak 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 bak. Q'la vuracağım ölecek. Tamam. Bak şimdi beyler bu hasar size gelsin. Fırtına biçenim gelsin yapacağım. Bak şimdi iyi izleyin. Ulti Q attım. Bir tane düz attım. Bak adam öldü. Adam öldü daha iki item. Öldün öldün kankam. Karasat patlasa belki de full can yiyecekti orada. Aha bak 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 beyler bu da öldü. Hop şuraya koydum. Gel kankam. Ulti kapanmasa direkt ölmüştü de neyse. Bir daha gel buraya hop. Oğlum bu hasar ne benim? Hop sana da vurdum. Bunlar neye gülüyor oğlum? Alt tarafı kule altında öldük lan. Sen daha full cana tek yememişsin herhalde. Böyle random attığına göre. Kardeşim sen o randomu atarken benim ebediyi bitireceğimi düşünmedin sanırım ama ebediyi bitirdikten sonra o yarı can full can hasarı yediğinde bakalım ne düşüneceksin. Şimdi yeni itemimiz var. İblis'in çocuğu avcısı oku. Abi bu itemi aldığımızda ulti açtıktan sonra gerçek hasar da veriyoruz. Oğlum ulti açtıktan sonra gerçek hasar da veriyoruz. Bir de critle çalışıyor zaten item. O yüzden tam bizlik denilebilir şu an. Orada voli var. Gel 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 gel. Geliyorum oraya. Bunu ulti açmayacağım abi. Düm direkt şöyle bir tane Q'la koydum mu? Oho. Yok ediyorum. Ben şuradan base atayım size geliyorum. Geliyorum İblis'in çocukları. Yiyorsa oradan kaçmayın bak. Tek sizden isteğim. Azıcık adamsanız oradan kaçmayın lan. Jhin kankam hiç vurmana bile gerek yok. Onu yok edeceğim ben. Sen rahat ol. Bak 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 bak. Ulti Q'yu şöyle koyayım öldün kankam. Bak. Bak bak bak. Bir kalsa. O ne lan? Ne oluyor oğlum? Adam galiba kaderine küstü gidiyor kule altına ölmeye.
Kolaydı ama <laughs> Malphite koparttın beni ya. Şimdi Morgana'cığım. Aha Zac de yukarıdan zıplıyor. Gel gel gel. Bak bak benim hasarı izleyin. Ultisiz daha. Oha adam öldü. Ulti lazım abi bana. Abi Q atıp düz atıyorum sadece, yarı canı gidiyor adamın. Tamam okey. Sıkıntı yok. Burası penta olabilir beyler. Burası penta olabilir beyler. Aa, Malphite ultisi geri dönmüş ya. Abi yapmayın ya. Malphite ultisi geri dönmüş ya. Malphite'in ultisi dönmese muhtemelen pentayı koymuştuk burada. Benlik sıkıntı yok ama bizim diğer item de bitti. İblis'in çocuğu avcısı oku. Son item ne alabiliriz? Dominik alabiliriz. Şöyle voleye moleye de tek atarız ondan sonra zaten. Aha tapta neler oluyor lan? Pentalık ikinci pozisyon nokta com. Gel buraya. Bir tane koydum sana. Sana da bir tane koydum. Oha herkese bir tane koyuyorum. Sana da gel. Oğlum oğlum oğlum. Öl lan öl lan. Beyler beyler. Of. Çok iyi. Sana da geliyorum kankam. Kaçış yok benden. Aa, okey. Benlik sıkıntı yok. Aha Ornn bizim ebediye de bastı. Saldırı gücümüz yüz üç oldu abi ebedide. Ben şimdi buradan bunu da aldım. Abi muhtemelen şu an full cana tek atıyoruz. Şimdi deneme vakti. Geliyorum oraya. Öldürmeyin öldürmeyin. Penta yeri burası. Burası penta beyler. Şöyle attım abi. Geliyorum. Hop bir tane düz attım. Sana da bir tane düz attım. Sana da. Oho. Oğlum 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 öldürmeyin lan. Oğlum ya penta atacaktım yine. Malphite iblisin çocuğu yine bize ulti attı ya. Malphite ultiyi koymasa kesin kesmiştik. Neyse bizimkiler orayı keser herhalde. Oğlum voley Zeki de mi kesiyor lan? Harbi kesiyor bu arada. Yo kesmiyormuş. Zac full can oldu. Hadi oğlum. Bossların kapışması. Hadi Zac yaparsın. Adamın manası kalmadı ama düz de dövüyor. Aha. Öldü mü lan Zac? Yo ölmedi. Oğlum bu nasıl bir kapışma? Sonsuz kapışma herhalde bu. Ölmüyor ölmüyor. Bak bak iki dakikadır dayanıyor. Hala kovalıyor adamı. Bak bak bak. Vurun oğlum. Helalsin lan Zac. Boss savaşını kazandı adam. Abi şimdi base'e geldik. Bizim son item de bitti. Dominik'i bitirdiğimize göre karşıda şöyle bizimle level farkı oran en çok kim var? Morgana var, bir de Ahri var. Caitlyn de öyle zaten. Malphite'in ultisini yemediğimiz takdirde muhtemelen Penta'yı burada koyarız. Malphite ultisini başkasına attıktan sonra da girebiliriz. Aha. Şöyle kayboldum. Bir tane vuruş atayım sana. Gel gel. Gel gel bir tane vuracağım lan. Gel gel. Aa flash koydu adam. Adam flash koydu da. Malphite ultisi var ya. Buraya nasıl oynarız? Malphite ulti atacak ki bana. Gel gel gel. Tamam. Buraya oynarız kankam. Hala oynarız. Böyle vurdum. Gel gel. Sana bir daha koydum. Bunu da kesebiliriz ama ultimiz yok ya. Nasıl yapacağız? Geliyor musun lan? Bak kesebileceğini düşünüp geri dönecek. Bak Volibear main'lerin aklı, iyi izle. E'yi bilerek bekleteceğim. Hop. Ananı avradını kesiyordu adam. Kesebileceğini düşündü ama öyle bir durum var. Güzel dört yüz A D'miz oldu. kırk da kara hasatımız var zaten. Bulut'u aldıktan sonra da hareket hızı gelecek zaten bayağı. Adamlara çok iyi yanaşırız. Tamam çok iyi.
Bak bak bana ulti atmak için bakıyor hala. Bak bak. Oğlum beni bir bırak da oynayayım lan artık. Sana da koyayım, gel gel. Sana da koydum. iki oldu bu. üç nerede? Oğlum üç yok mu lan? Oğlum üç nerede ya? Aha adamlar baron alıyormuş oğlum. üç tabi olmaz. Şurayı salalım ya. Pentalık pozisyonu bir çıkartamadım. Hep Malphite ulti bekliyor. Şimdi Malphite ulti atsa da muhtemelen hiçbir şey olmayacak. Çünkü artık flash'ımız var abi. Malphite'ın ultisine flash attığımız takdirde direkt pentayı koyuyoruz. Full can hasarı da şimdi deneyeceğim zaten. Aha ne oluyor lan aşağıda? Oğlum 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 ölmeyin lan. Ya oğlum Jhin'i öldürmesen ne güzel penta atacaktım ya. Bak bak izleyin beyler. Ananı avradını. O ne lan ananı avradını. Oğlum pozisyona bak, pozisyona bak beyler. Hop ona da koydum. Bu da dört. Geliyorum ona da. Ona da koydum bir daha. Tamamdır dört. Penta nerede lan? Oğlum Penta öldü ya. Jhin aldı ya, biliyor musun? Ölmeden önce almasa onu kesin gelmişti Penta. Şu an çok üzüldüm. Çizmeyi satalım abi. Üzerine A D item ne alabiliriz? Crit vermeyen bir şey olsa da olur. Çünkü zaten yüz kritiyiz. Kanoslamış alabiliriz. Çok fazla A D veriyor. Ya da şunu mu alsam lan? Nasıl olur? Şampiyona yetenek hasar vermek yüzde on beş gerçek hasar verir. Abi şimdi çizmeyi de sattım. Elektrikli devir kılıcı aldım. Şimdi de full canı tek yemesini de göreyim onu ben. Aha. Zek'i orada kesmeye çalışıyorlar da Zek dayanırsa bu arada buraya iyi koyarız. Şöyle koydum kankam. Malphite ulti atacak. Aha boşa attı. Çok iyi. Bunu kestim. Geliyorum sana da. Aha onu da kestim.
Kim var?
Oğlum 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 çabuk öl lan. Aha o da öldü beyler. Beyler burası penta mı lan? Oğlum burası penta. Ahri nerede?
Kapıda kim var? İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Ahri nerede? Ne oldu Ahri'de?
Galericiler, pırlantacılar.
Ahri ne olur gel lan.
Benim kalbime çok var acılar.
Ahri arkada. Ultim bitecek ya.
Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki.
Adam bu arada öperse kesin ölüyoruz.
Yüzdüm orada yanmıştı tipi.
Attık mı beyler?
Ah bebeğim uyandığın gibi.
Oğlum ne olur gel lan. Bak kulene vuruyorum gel.
Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar.
Daha penta geçmedi.
Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Of attım. Attım. <laughs> Oğlum farma vuruyordum son anda. Evet beyler, burada muhtemelen oyun bitecek. kırk iki killi bir Vayne maçı oldu. Çok da güzel bence, zevkli oldu. Yemek yiyenlere de şu an afiyet oldu bence. Sağdan dünkü videoma gidip aşağıdan like atıp abone olursanız çok güzel olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.